Elazığ'da bir beldede sınıf öğretmenliği yapan Erhan Arslanbaş, fiziksel engelli öğrencisini her teneffüs kucağında gezdiriyor. Ailesi getiremediği zaman öğrencisini evinden alarak kucağında okula getiren Arslanbaş, onunla çocuğu gibi ilgileniyor.
Elazığ'ın Arıcak ilçesine bağlı Erimli beldesinde Demir ailesinin ikizleri Mustafa ve Muhammed prematüre olarak dünyaya geldi. Doktorların yaşamaz dediği ikizler hayata tutundu. Fakat Mustafa'da kas güçsüzlüğü oluştu. İkiziyle okula başlayan Mustafa'nın umutlarını ise sınıf öğretmeni Erhan Arslanbaş yeşertti. Onunla kendi evladı gibi ilgilenen öğretmen Arslanbaş, her teneffüste Mustafa'yı kucağına alarak bahçede oyunlar oynatıyor. Ailesinin getiremediği zaman öğrencisini evinden alarak kucağında okula getiren fedakar öğretmen Arslanbaş, sınıf tahtasında da yine kucağına alarak ders çalıştırıyor.
Takdir edersiniz ki eğitimde fırsat eşitliğinin olması gerekiyor. Aynı zamanda ilçeler arasında, okullar arasında fırsat eşitliğinin yanı sıra her öğrencinin sınıf içerisinde de bir fırsat eşitliğini sağlamamız gerekiyor. Tabii ki yani beş parmağın beşi de bir değil. Herkesin arasında bireysel farklılıklar, bireysel ayrılıklar var. Biz de elimizden geldiği kadar sınıfımızda öğrencilerimizin arasında eşitliği sağlamaya çalışıyoruz. Rahat yürüyemiyordu, rahat oturamıyordu, merdivenlerden çıkamıyordu. Ve bunun neticesinde psikolojik olarak kendisini biraz geride kalmış hissediyordu. Biz de elimizden geldiği kadar hem öğretmen olarak hem de insani vazifemiz olarak Mustafa'ya elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalıştık. Mustafa'm da sağ olsun bütün duygularını bize açtı ve sahip olduğu yetenekleri bize göstermeye başladı.
Bu sene geçirdiği ameliyat, fizik tedavi ve öğretmenin ilgisiyle ayaklarının üzerinde duran Mustafa ilk adımlarını atmaya başladı.
Kaldırıyorsunuz, teneffüse çıkıyoruz, gel bakalım.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Fethi Kılınç, böyle öğretmen arkadaşlarla çalıştığımız için gurur duyuyorum dedi.
Yeri geldiğinde öğrencimizi gidip evinden alıyor öğretmenimiz. Yeri geldiğinde teneffüste gezdiriyor, destek çıkıyor. Bu bizi gerçekten çok onurlandırıyor. Ben bu mesleğe gerçekten e, ait bir birey olarak çok onur duyuyorum. Böyle öğretmen arkadaşlarımızla çalıştığım için, bunlarla beraber mesai harcadığımız için ben çok onur duydum.